Belediyesi tarafından ilk kez organize edilen Konya Gastrofest başladı. Festivale Türkiye'den ve dünyadan 150'ye yakın katılımcı ve 300'e yakın şef katılıyor. Türkiye'nin birçok bölgesinden yemekler de festivalde yer alacak.
300'e yakın şef, binlerce çeşit yemek. Lezzet Festivali GastroFest Konya'da başladı. Konya Büyükşehir Belediyesi tarafından Konya mutfağını tanıtmak amacıyla gerçekleştiriliyor GastroFest. Ancak sadece Konya değil, Türkiye'nin birçok bölgesinden de yemekler festivalde görücüye çıkacak.
Bu konsepte dünyada başka bir yemek festivali düzenlemek mümkün değil. Biz Konyalılar olarak daha çok evlerimizde pişirdiğimiz yemekleri inşallah bu vesileyle misafirlerimize de sunmuş olacağız.
3 Ekim'e kadar sürecek festivale gelenler yemeklerin yapılma süreçleri ve sonrasını görebilecek. Festival alanında paneller, söyleşiler ve atölye çalışması yapılacak.